Plevne Mahallesi Beyoğlu Caddesi'nde meydana gelen kazada özel araç yola kontrolsüz giriş yapınca bir taksi dolmuşla çarpıştı. Kazaya neden olduğu iddia edilen özel araç sürücüsünün arabasını bırakıp olay yerinden kaçtığı bildirildi. Olay yeri inceleme ekipleri kaçan şahsın aracını inceleme altına aldı. İnceleme sırasında araç içinde sürücü koltuğunun yanında uzun bir sopa bulunması ise dikkat çekti. Kazada taksi dolmuşta yolcu olarak bulunan Mehmet Zeki Diler olay yerinde yüz on iki ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından kaldırıldığı devlet hastanesinde hayatını kaybetti. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.